Karavan yapacağım. J dokuz bu. Motoru sağlam, şanzımanı sağlam, bir de kaportası sağlam. Yani anlayacağınız sadece yürüyor bu. Şurada yamulmuş iyice, bayağı bir sağlam vurmuşlar buraya. Buraya. O tampon önemli bir şey değil. Onun haricinde geri kalan yerlerin hepsi çok iyi. Biliyorsunuz karavanda en önemli şey motor, şanzıman, kaporta yerinde olsun. Gerisi önemli değil. Gerisini hepsini yap-, yaparsınız. Böyle. Bir de içini göstereyim size. Gayet tozlu. Bu dört tane koltuğu kaldıracağım. Yatağı şuraya koyacağım. Ee, önce duvara bu şekilde kaldıracağım. İndirdiğimiz zaman yatağı şu alanı komple dolduracak. Yaklaşık iki yirmi uzunluğunda olacak. Bunu adam edeceğiz işte. Hep beraber inşallah. Siz de yardım ederseniz.